Winix Türkiye'den herkese merhaba. Bu videomuzda Winix hava temizleme cihazları ailesinin en yeni üyesi olan Winix Zero Compact'ın kutu açılımını ve incelemesini gerçekleştireceğiz. Evet, hava temizleme cihazımızı kutusundan çıkardık. Gördüğünüz gibi Winix Zero Compact oldukça kompakt bir yapıya sahip. Silindir şeklinde bir tasarımı bulunuyor ve oldukça da şık. Bu ön tarafındaki gördüğünüz ızgaralardan kirli havayı alıyor. Temiz havayı verebildiği burada üst ızgaraları görebiliyorsunuz. Siyah kaplamalar var. Şeritleri oldukça şık ve orta kısmında da dokunmatik kontrol tuşları yer alıyor. Burada aynı zamanda da üzerinde hava kalitesi L E D'ini görebiliyoruz. Burada gördüğünüz iki şeritli toz sensörünü görebiliyoruz. Toz sensörü havadaki e, kirliliği ölçüyor. Winix Zero Compact'ta havadaki kirliliğe göre performans alıyor eğer ki otomatik modda kullanıyorsanız. Hava iyi ise düşük modda, hava kötüyse de yüksek modda çalışmaya başlıyor. Buradaki toz sensörünü de iki ayda bir elektrikli süpürgeyle çekmeniz tavsiye ediliyor ki Compact'ın etkin bir şekilde ortamınızdaki havayı temizleyebilmesi için. Kutu içeri oldukça yalın ve kendisi de hem küçük hem de şık bir ürün. E, ürün boyutu yalnızca otuz yedi santim, yani kısaca şu şekilde alıp istediğiniz yere götürüp konumlandırabilirsiniz. Oldukça da hafif, üç nokta bir kilogram. Yani Winix Zero ailesinin en hafif hava temizleme cihazı, en hafif üyesi diyebilirim. Zero Compact elli metrekare etki alanına sahip ve saatte iki yüz elli metreküp bir alanı temizleyebilmekte. Filtrelerimizi e, çıkaralım, cihazımıza takalım. Burada gösterdiği gibi alt kapağı çevirerek çıkarıyoruz ve filtrelerimizi de jelatininden çıkararak yerine monte ediyoruz. Şöyle çevirdim. Alt kapağımı çıkardım. Hemen burada çok kolay bir şekilde filtrelerimize ulaştık. Evet, filtremizi çıkardık. Filtremiz de burada gördüğünüz gibi bu şekilde iç alanı boş ve dış tarafında öncelikle bir ön filtre var. Ardından burada görebildiğiniz beyaz şeritler True HEPA filtre, hastane sınıfı True HEPA filtre ve iç tarafında da karbon filtre var. Kısaca bilgi vermek gerekirse de ön filtre kaba tozları tutmak için. Örnek veriyorum, evinizde evcil hayvan tüyleri var, kılları var veya ortamdaki kaba tozları ön filtre tutuyor ve bunu daha sonra e, elektrikli süpürgeyle temizleyebilirsiniz. Aralıklarla da temizlemenizi öneriyoruz. Hastane sınıfı True HEPA filtre demiştik. HEPA filtrelerin en gelişmişi True HEPA filtre var içinde. True HEPA filtrede havadaki ince toz, polen, uçucu organik e, kimyasallar, bileşenler diyebileceğimiz P M iki buçuk dediğimiz, yani biz nefes aldığımızda e, dolaşım sistemimize girerek bizi hasta edebilen, kan dolaşımımıza e, karışabilen ince tozlardan bahsediyoruz. Burada bu ince tozların hepsini True HEPA filtre temizleyebiliyor. Ve aynı zamanda içinde gördüğünüz bu siyah karbon filtre ise ortamdaki yine evcil hayvan besliyorsunuz, onların kokularını, e, havadaki sigara dumanını, yemek kokularını karbon filtre filtreleyebilmekte. Şimdi filtremizi yerine yerleştirelim. Şu şekilde ters, yani iç boş alanı cihazın içine gelecek şekilde yerleştiriyoruz.
Ve hemen ardından da kapağımızı iç tarafındaki kilit mekanizmasını getirecek bir şekilde sağa doğru çeviriyoruz ve tık sesini duyduk. Cihazımızın filtresini yerleştirmiş olduk. Evet, Zero Compact'ın e, fişini prize taktık. Şu anda çalışmaya hazır durumda. Hemen şöyle size de göstermek amacıyla biraz üstünü çevireyim. Buradaki gördüğünüz on off tuşuna bastığımızda mavi led yandı. Şu anda cihaz çalışmaya başladı. Hemen buradan hava akımını hissedebiliyoruz. Fanları dönmeye başladı. Ve üzerinde şu anda otomatik modda ve en düşük seviyesinde çalışıyor. Dediğim gibi ilk baştaki bu açma kapama tuşu, otomatik mod. Burada şu oklar modlar arasında geçiş yapabileceğiniz tuşlar. Mesela şu anda orta moda geçtim. Şu anda en yüksek moddayım. Otomatik moda bastığımda ise kendisi düşük moda geçti. Ortamdaki arka tarafındaki toz sensörü havayı algılayacak ve ona göre performans gösterecek. Bu üst tarafında sleep modunu görebiliyoruz. Sleep moduna bastığımda ise tüm ışıklar sönüyor. Evet, videomuzu sonlandırıyoruz. Winix Zero Compact'ın kutu açılımını ve incelemesini gerçekleştirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.